Evet sevgili gençler, hepinize merhabalar, hoş geldiniz kanalımıza. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar özısı ikinci videomuzu çekeceğiz. Özısı ikinci video. Birincisini izlemediyseniz önce birincisini izleyin arkadaşlar. Devamı çünkü bu. Devam edelim. Üçüncü maddemizde kalmıştık. Üçüncü maddemiz farklı miktarlarda. Miktarlar farklı olacak. Bakın burada yüz milim, burada elli milim. Şuraya belirtelim. elli mililitre, burası da yüz mililitre. İkisinin de miktarları farklı. Maddelerin cinsi aynı, su su. Burada aynı maddeler demiş zaten. Eşit sıcaklığa gelmesi için geçen süre diyor. Şimdi eşit miktar, eşit sıcaklığa gelmesi için. Bakın ilk sıcaklık otuz, son sıcaklık yetmiş olmuş. Burada da ilk sıcaklık otuz, son sıcaklık yetmiş. Burada ilklerin eşit olup olmaması önemli. Farkları eşit. Bakın yetmişten otuzu çıkardım kırk, yetmişten otuzu çıkardım kırk. Yani burada sıcaklık değişimlerinin aynı olması için ne kadar ısıtmam gerekiyor ikisini? Onu, yani ben süreyle ilgileneceğim arkadaşlar burada. Burada bizim derdimiz süre. Peki gözle gördüğümüz zaman burada farklı olan nedir? Yani burada neden bunları farklı sürede ısıttım da sıcaklık değişimleri aynı oldu? Burada farklılık nedir? Gözle gördüğümüz farklılık yine miktar. Yani miktarları farklı olduğu için bizim sürelerimiz farklı oldu. Birazdan yine geleceğiz oraya. Bağımlı bağımsızı en sona bırakalım. İsterseniz hemen bu tabloyu doldurmaya başlayalım. İlk sıcaklığımız, birinci suyun ilk sıcaklığı otuz. Son sıcaklığı yetmiş. İkinci suyun ilk sıcaklığı otuz. Son sıcaklığı yetmiş. Gördüğünüz gibi sıcaklık değişimle hemen farklarını alalım. yetmişten otuzu çıkardım kırk. yetmişten otuzu çıkardım kırk. Bakın gördüğünüz gibi sıcaklık değişimleri aynı oldu. Normalde miktarlar farklı. Neden böyle bir şey oldu? Çünkü farklı sürelerde ısıtmışız. Burada dört dakika ısıttık. Burada ise iki dakika ısıttık. Burada miktarlar iki kat. Bakın yüz milim, elli milim. yüz olanı dört dakika ısıttım. elli milim olan, daha az olan, onun yarısı kadar olan suyu da ben onun yarısı kadar süre verdim arkadaşlar. Burada geçen süreyi yazdığımız zaman bunu dört dakika ısıttığımda bunu iki dakika ısıttım. Mesela diyelim ki bu üç yüz milim olsaydı, üç yüz milim olsaydı üç yüz milimi kaç dakikada ısıtırdık? Mesela elli milimi iki dakikada ısıtmışız. elli mililitre, üç yüz mililitre üç yüzü elliye böldüğümüzde kaç katı arkadaşlar? altı katı. Siz bunu iki dakika ısıtırsanız onu on iki dakika, altı kere iki on iki dakika ısıtmanız gerekiyor. Burada da aynı şeyi yapıyoruz. Burada her şey aynı zaten. yüz mililitreyi elliye böldüğümüzde iki. Burada iki katı olduğunu görüyoruz. Yani küçük olanı daha az, az ısıtıyoruz.
Miktarı çok olanı çok ısıtıyoruz. Kaç katıydı? iki. O zaman bunu iki dakika ısıtıyorsak bunu dört dakika ısıtıyoruz arkadaşlar. Burada farklı olan ne? Yani bağımsız değişken ne diye sorarsanız burada bağımsız değişken maddenin miktarı arkadaşlar. Çünkü gözle gördüğümüz farklılık, bu fazla ısıtma az ısıtmanın sebebi ne? Sebep arkadaşlar bağımsız değişken. Sebebimiz miktar arkadaşlar. Maddenin miktarı. Peki bağımlı değişken ne? Bağımlı değişken sonuç olarak bunların neyi farklı oldu? Sonuç olarak. Bunların son sıcaklık değişimi mi farklı oldu? Hayır, sıcaklık değişimi aynı. Sonuç olarak bunların farklı sürede ısıtmam gerekti. Yani sonuç olarak neyi farklı? Isıtılma süreleri arkadaşlar. Isıtılma süreleri. Yani onlara verdiğimiz ısı enerjisi farklı. Buna yüz joule verdiysem buna iki yüz joule verdim. O şekilde, çünkü zaman farklı. Peki kontrol değişkenine, yani e, sabit değişkenine, ona bakalım. Sabit değişken bir. Maddelerin cinsi aynı mı? İkisi de su mu? Evet, maddenin cinsi. Ondan sonra bunların ilk sıcaklıkları aynı mıydı? Evet, ilk sıcaklıkları aynıydı. İkisi de otuzdu. E, son sıcaklıkları da aynı. O zaman o da son sıcaklıkları da yine kontrol değişkeni diyebiliriz arkadaşlar. Peki buradan ne gibi bir çıkarım yapacağız? Buradan şöyle bir çıkarım yapacağız. Diyeceğiz ki aynı maddeden yapılmış fakat miktarları farklı. Bunların sıcaklık farklarının, yani sıcaklık değişimlerinin aynı olması için bunları nasıl ısıtmamız gerekiyor? Farklı ısıtmamız gerekiyor. O zaman miktarı büyük olana, miktarı çok olana çok ısı, miktarı az olana az ısı vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. Dördüncü maddemiz bu sefer miktarlar aynı. Bakın aynı miktar, aynı madde. Bakın yüz milim su, yüz milim su. Birinci suyumuz yüz milim, ikinci suyumuz da yüz milim. İkisi de su. Maddeler aynı mı? Aynı. Miktarlar aynı mı? Aynı. Bunlar sabit değişken, yani kontrol değişkeni oluyor zaten. Eşit süre diyor. Bu da kontrol değişkeni. İsterseniz kontrol değişkeni hemen buradan yazalım bakın. Kendi kendine zaten ortaya çıkıyor. Miktar. Ondan sonra maddenin cinsi, yani özısı da diyebilirsiniz arkadaşlar. Maddenin cinsi zaten özısı ile ilgili. Aynı madde dedik. Aynı miktar dedik. Eşit süre dedik. Isıtılma, ısıtılma süresi. Isıtılma süresi ikisi de dörder dakika arkadaşlar, gördüğünüz gibi ısıtılmış. Dörder dakika. Fakat birinde bir tane ısıtıcı var. Birinde iki tane ısıtıcı var. Burada farklı olan ne? Gözümüzle gördüğümüz farklı olan ne? Burada farklı olan işte sebep bağımsız değişken. Sebebimiz ne arkadaşlar? Burada sebep Isıtıcı. Isıtıcı sayıları aynı değil. Yani burada bağımsız değişken ısı enerjisi, verilen ısı, ısıtıcı sayısı da diyebilirsiniz. Isıtıcı sayısı veya e, verdiğiniz enerji, ısı enerjisi. Bunlar aynı değil, farklı. Peki sonuç olarak ne olmuş? Sonucu birazdan tabloyu çizdiğimizde göreceğiz. Sonuç olarak neleri farklı? İlk sıcaklık, birinci suyun ilk sıcaklığı yirmi beş. İkinci suyun ilk sıcaklığı o da yirmi beş. Son sıcaklık, birincinin son sıcaklığı kırk beş yazdım. İkincinin son sıcaklığı altmış beş. Sıcaklık değişimi diyor. İkisinin farkını alıyorduk. kırk beşten yirmi beş çıktı. yirmi santigrat derece. altmış beşten yirmi beşi çıkardım. kırk santigrat derece. Gördüğünüz gibi sonuç olarak neyi farklı oldu arkadaşlar? Sonuç olarak Sonuç olarak burada sonuç olarak neleri farklı oldu? Sıcaklık değişimleri. Ne yaptık peki? Maddenin miktarı. Miktar aynıydı. yüz milim. yüz milim. Burada farklı olan neydi? Isıtıcı sayısıydı. Isıtıcı sayısı burada daha fazla olduğu için daha çok ısıtıldı. Daha çok enerji, ısı enerjisi aldı. Ve burada gördüğünüz gibi sıcaklığı daha çok arttı. Yani sıcaklığı daha çok arttı derken ilk sıcaklıkları eşit olduğu için söylüyorum. Burada sıcaklık değişimi daha fazla. Yani fark daha fazla. Sebep ne? Sebep ısıtıcı sayısı. Sonuç ne? Sıcaklık değişimlerinin farklı olması. İşte o sonuç dediğimiz bağımlı değişken sonuç yani. Sonuç burada ne oldu arkadaşlar? Sonuç e, sıcaklık değişimi. Evet, sıcaklık değişimleri farklı arkadaşlar. İşte burada bağımlı, bağımsız, kontrol değişken, her soruda bunlara değiniyoruz. Çünkü karşımıza çıkacak arkadaşlar. Siz de göreceksiniz. Kontrol değişkeni aynı olanlar, bağımlı değişken sonuç, bağımsız değişken sebep. Gözünüzle gördüğünüz sebep ne? Burada neden böyle oldu? Görüyorsunuz, ısıtıcı farklı. Isıtıcı farklı, diğer her şey aynı. Sonuç olarak neyi değişti ısıttıktan sonra? Sıcaklık değişimlerinin, yani sıcaklık farklarının aynı olmadığını gördük. Peki biz burada nasıl bir yorum yapacağız? Her sorunun altına yorumumuzu yazıyoruz. Yorumumuz şu: eğer miktarlar aynıysa, eğer aynı maddeler ise, eğer eşit sürede, bakın dörder dakika ısıtmıştık. Eşit sürede ısıtıyorsanız bunlara farklı miktarda enerji veriyorsanız, ısı enerjisi, o zaman burada ısıtıcı sayısı fazla olanın sıcaklık değişimi daha fazla olur. Çünkü çok ısıtıyorsunuz, çok artacak.
Az ısıtıyorsanız sıcaklığı az artacak. Gördüğünüz gibi az ısıttım. Bir ısıtıcıyla yirmi fark attı. İki ısıtıcıyla kırk santigrat derecelik bir fark yarattı arkadaşlar. Burada dikkat etmemiz gereken bu. Bu konuyla ilgili son maddemiz arkadaşlar. Beşinci maddemiz aynı miktarda farklı maddelerin aynı miktar. Bakın yüz mililitre, yüz mililitre ikisinin miktarı aynı. Yazalım isterseniz buraya. yüz mililitre, burada da yine yüz mililitre. İkisinin de miktarı aynı arkadaşlar. yüz mililitre. Burada yüz mililitre su var. Burada yüz mililitre alkol var. Burada cinsler farklı. İlk sıcaklıkları yirmi yirmi yazalım hemen buraya. yirmi santigrat derece yirmi. Son sıcaklıkları da bakın eşit kırk beş kırk beş. Nasıl eşitlenmiş? Cinsler farklı olmasına rağmen ne olmuş? Biri çok ısıtılmış beş dakika, biri az ısıtılmış iki dakika. Neden bu çok ısıtılmış? Neden bu az ısıtılmış? Sebep ne? Sebebi görüyoruz. Biri su, biri alkol. Burada bağımsız değişken arkadaşlar. Bağımsız değişken gördüğünüz gibi cins. Yani özısı arkadaşlar. Öz ısıları farklı olduğu için normalde suyun öz ısısı daha büyük. Suyun öz ısısı daha büyük olduğu için arkadaşlar bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Sıcaklığının daha az artması lazımdı. Eşit ısıtmasına rağmen. Alkolün öz ısısı daha küçük olduğu, alkolün öz ısısı daha küçük olduğu için eğer eşit ısıtsaydı alkolün sıcaklığı daha çok artacaktı. Ama öyle olmamış. Neden ikisi de farklar aynı? Onu değerlendireceğiz. Sıcaklık değişimine bakalım. kırk beşten yirmiyi çıkardım arkadaşlar. yirmi beş santigrat derece, yirmi beş santigrat derece. Bakın eşit ısıttım. Fakat eşit ısıttım derken yani özdeş ısıtıcı kullandım ama eşit ısıtmadım. Sürelere, sürelere birazdan geleceğim. Neden sıcaklık değişimleri aynı oldu? Farklı cins olmasına rağmen. Burada normal şartlarda alkolün öz ısısı bakın küçük olduğu için bunun daha çok artmış olması lazım. Bunun önüne geçmek için ne yapmış? Bakın ne yapmış? Suyu daha çok ısıtmış, alkolü daha az ısıtmış. Kim daha hızlı? Tabii ki alkol. Onun önüne geçmek için onu daha az ısıtmış. Süresi daha az. Burada hızlı olan tavşan alkoldür. Kaplumbağa kim? Yavaş olan sudur. Çünkü suyun öz ısısı büyük. Öz ısısı büyük olan sıcaklığını artırmak zordur. O zorluğun önüne geçmek için onu daha çok ısıtmış. Bunun sıcaklığını artırmak daha kolay. Bunu beş dakika ısıtsa uçacak. Burada Onun önüne geçmek için bunu daha az ısıtmış. Mesele bu. Sebep özısı. Sebep özısı. Bağımsız değişkeni yazdım. Bağımlı değişken ne? Bağımlı değişken. Yani sonuç olarak bunların neyi farklı oldu? Bunların ısıtılma süresi farklı oldu. Bunu beş dakika ısıtmışım. Bunu iki dakika işte. Bu ısıtılma süresi de benim sonucum arkadaşlar. Isıtılma süresi yani verilen enerji, ısı enerjisi. Peki kontrol değişkenine yani sabit nedir? Kontrol değişken bir. Maddelerin cinsi aynı mı? Hayır. İlk sıcaklıkları aynı mı? Evet. İlk sıcaklık. Son sıcaklıkları aynı mı? Evet. Sıcaklık değişimleri aynı mı? Evet. Bunlar maddenin miktarları aynı mı? Evet. İkisi de yüz mililitre. Burada da miktarında yine sabit değişken olduğunu söyleyebiliriz. Peki ben buradan ne anladım? Ne gibi bir yorum yapacağım arkadaşlar? Neden ikisi de yirmi, yirmiden kırk beşe geldi? Yani farkları neden eşit oldu? Çünkü burada birini çok ısıttım, birini az ısıttım. Eşitlemem için senin ne yapman lazım? Öz ısısı büyük olanı çok ısıtacaksın. Çünkü o zor, sıcaklığı zor artıyor. O şekilde kurtarıyorsun onu. Öz ısısı küçük olan çok hızlı. Onu da engellemek için daha az ısıttım. Burada öz ısısı büyük olan ısıtılma süresi çok olmalı. Öz ısısı küçük olan ısıtılma süresi de az olmalı. Niçin bunu yaptım? Eşitlemek için. Tek nedenim buydu arkadaşlar. Burada bu öz ısı ile ilgili olan ifadelerimiz, yani anlatma, anlatmamız gereken konu bu arkadaşlar. Tabi içinde alıştırma örnek çözdük ama yeni nesil sorularımız konumuz bittikten sonra yeni nesil sorularımızda ne yapacağız? Ekleyeceğiz arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar. Üçüncü videoda hal değişimini anlatacağız arkadaşlar. Görüşmek üzere.